Canım çok sıkılıyor amına koyayım ya.
O zaman bunu sil piç. Al bakayım şunu, siktirtme kafanı.
Tamam lan, ne bağırıyorsun? Göt. Oha. Vay zampara dedeme bak sen. Amına koduğum ya.
Ne yapıyorsun lan kel kafalı yarrak?
Fotoğraflara bakıyordum. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Orada dedem beni sikiyordu yavrum. Koskocaman bir füzesi var.
Nasıl füze lan?
Oğlum bildiğin 50 santimlik füze ya. Bir soktu götümden fırladı amına koyayım. Bak sikişte madalya kazandı bak. Bak lan bak. Amına kodum işte o kadardı. Bunu seninle bir sikerim var ya. Sahte değil lan piç, neye bakıyorsun oğlum?
Amına kodum dedeme belli olmaz ya.
Hadi bakayım kopuyoruz, siktirtme belanı bana.
305.
Baba! Doğru kopla, sikerim ananın kafasını bak. Kör talihini siktiğim.
Amına
kodum! Düşme lan! Götünü sikerim ha! Hadi bakayım gel buraya.
Bana bak şimdi.
Amına kodum, sen bana bak.
Ha, gibi başı ya.
Al bunu. Çok çok kara sikersin bak şimdi. Amına. Ne yapıyorsun lan yarrak kafa? Aha tipini siktiğim geldi. Piç ya şuna bak.
Selam piçler. Ne yapıyorsunuz lan burada? Hepinizi bir sikerim var ya. Gel lan buraya. Aferin. Ne haber lan yarrak? Ne yapıyorsun amına kodumun malı? Oba!
DJ İstanbul.